Avrupa'da yüz yetmiş binin üzerinde gastronomi alanında çalışan Türk işletmesinin olduğu söylenmekte. Böylesine büyük ve Türk girişimciler için önemli sektöre altyapı hizmeti sunan yan sektörlerde hızla büyümekte. Bunlardan birisi de gastronomi mutfakları ve mutfak malzemeleri sunan şirketler. Şimdi gastronomi sektöründe hızla büyüyen, iki bin metrekarelik deposuyla hizmet veren Avrupas Gastronomi Equipment firmasının kurucusu İlhan Tuncer'le sektörü konuşuyoruz.
Avrupas Endüstriyel Mutfak Ekipmanları Gastro Avrupa'nın devamıdır. Gastro Avrupa e, iki bin yedi yılında ilk kurucusu abimdir. Abimden ben iki bin sekizden iki bin dokuza kadar yürüttüm. Müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için, kaliteyi sunabilmek için, ucuz ve ucuz kaliteyi sunabilmek için e, ortaklık çözümüne gittik. Endüstriyel mutfak ekipmanlarından A'dan Z'ye her şeyimiz var. Sitemizde yirmi dört dilden e, yurt dışındaki Türkçeyi fazla bilmeyen Türk vatandaşlarımız bile yani kendi dillerinden görebilirler. Google nerede? Biz oradayız. Bizim e, Avrupas yazmaları yeterli.
Avrupas firması olarak yedi bin ürünü Avrupa'nın her yerine yirmi dört saat içinde ulaştırabildiklerini söyleyen başarılı iş adamımız, sektörün kaliteli ve çözüm odaklı ürünlerle büyüyeceğini vurguladı.
Yeni e, restoran, e, dönerci e, yahut da pizza dükkanı açmak isteyenler mutlaka bizim sitemizi ziyaret edip ellerindeki e, almış oldukları fiyat teklifleri nerede olursa olsun Avrupa'nın her yerine gönderiyoruz. Oradan kıyaslasın. Her türlü ürün mevcut. E, sitemizde şu an şu an itibariyle yedi bin ürün mevcut. Çeşitli firmalar, çeşitli kalitede. İnsan kesesine göre e, seçebilir.
Çin ürünlerinin kaliteli olmadığını söyleyen Avrupas firması yetkilileri, Avrupas olarak Alman, İtalyan ve Türk ürünleriyle hizmet verdiklerini söyledi.
Biz Avrupa ürünlerini satıyoruz ve e, Avrupa'da e, en az en az bir yıl garantili mal satıyoruz. Biz Çin malı satmıyoruz.
Türk firmalarının Avrupalı rakiplerinden daha iyi ürünlerle pazarda olduğunu söyleyen iş adamımız, özellikle kalitede ve kullanışta daha üstün olan Türk ürünlerinin fiyat olarak da neredeyse yarı yarıya ucuz olduğunun altını çizdi.
Biz kalite e, kim yapıyorsa onunla çalışıyoruz. Potis firması otuz senedir piyasada. otuz senedir kalitesinden ödün vermemiştir. Gazlı elektrikliden sonra Potis bu makineyi henüz piyasaya çıkmadı ama e, biz e, özel istek üzerine boy boy müşterilerimize yaptırabiliyoruz. Ekonomik ve hijyenik, görüntüsü de çok güzel. Türkiye'den şu anda e, tek bir e, firmayla çalışıyorum, G M G. İşini düzgün yapıyor, kalitesi güzel, fiyatı uygun. İtalyan firmalarıyla adeta yarışıyor. Bu programı seyredenler herkese sekiz yüz doksan dokuz euro tanışmak amacıyla. Tost makineleri de üretmekte. Bunun yanı sıra e, hamur açma makinesi, hamur karma makinesi e, G M G'den e, temin edebileceğiz. Potis su geçirmez, ilk defa su geçirmez e, döner kesme bıçağını Potis üretti. Hafif, kullanışlı, ucuz. üç yüz doksan dokuz eurodan başlıyor. Ve en çok sattığımız şu an Memo. Onu da üç yüz doksan dokuz euro kampanyamıza koyduk. Ee, yine Ceylan ve sessiz ve su geçirmez Tost ve herkesin bildiği gibi Tandır.
Büyümeye devam ettiklerini, ilk showroomlarını yakında Göppingen şehrinde açacaklarını belirten Avrupas firması, hedeflerinin ucuz ve kaliteli ürünlerle pazar lideri olmak olduğunu söyledi.
Son zamanlarda taleplerin e, e, çok olmasından nedeniyle e, Almanya'nın Göppingen şehrinde ilk şubemizi e, açma çalışmasındayız. İnşallah yakında müşterilerimize e, Göppingen'de de hizmet verebileceğiz. Özellikle Göppingen şubesinde abimin kendisinin şu andaki zaten branşı, mutfak plancısı olmasından dolayı e, Göppingen e, çevresindeki dükkan açmak isteyenler e, kolaylıkla e, bize gelip e, proje, planlamayı, projeleri e, yaptırabilirler.